Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz iyidir. Bizlere sorarsanız çok şükür iyiyim. Sabah kızartma yapmıştım. Şimdi şöyle sıkıyorum. Çok batırmadım yaparken ama bu yağ sökücü de beni tıkıyor. Portakallı cifinki daha güzel. Böyle şeyler tıkıyor. Şimdi şuraları <coughs> sileyim. Çok fazla sıkmayayım da. Allah'tan benim mutfak çok yağlanmıyor canlar. Aşırı bir şey yapmadığım için. Kurutmanın da bir on dakikası kaldı. <coughs> Onu durdurdum. Bir açılış yapayım dedim. Mutfağımı topladım. Yatakları, yorganları da topladım canlarım. Eve bir süpürge tutacağım. Tuvalet banyomu yıkayacağım.
Belki çocuklarla bir alışverişe giderim. Kısır, irmik alırım, soğan, patates. Kaan içli köfte istiyor. Malzemelerim eksik. Kıymayı çıkartmam gerekiyor. O da beni uğraştıracak. Kaan biraz, biraz değil de bayağı bir boğazına düşkün. Canlarım. Onlar da tekvandosu vardı. Tekvandoya gittiler Ertuğrul'la. Ali de diyor babaanneme gideceğim ben. Mahallede top oynayacağım arkadaşlarla. Eldivenini aradı bulamadım. Dün ben onun eldivenini nereye koydum? Birazdan bakayım da bulup vereyim. Beklesin beş dakika. Ay eskiden şurada topraklama yoktu. Nasıl elektrik çarpar zıplatırdı beni. Özellikle şey makinenin, çamaşır makinesi temizlik falan yaptığımda. iki üç gündür garip bir karın ağrısı var bende. Canlar. Mide bulantısı, neyin nesiyse. Öf. Şunları da şöyle koyayım. Burada işim bitti. Şimdi elektrik süpürgesini çıkartıp yapacağım. Kirlileri bir banyoya çırpayım. Süpürmeyince olmuyor. Batıyor ya. Vallahi ne kadar yaparsan yap el işi nankör. Şöyle açılışımı yaptım. Birazdan da içerileri süpürürüz sizlerle. Şu makinem de bitsin, çamaşırları katlayayım. Hı. Elim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ey Allah'ım sen büyüksün. Bismillah. Şu yastıkları koysam ki. Neyse koyalım. Burası da finish. Bye.
Evet arkadaşlar, şöyle Doğan'ın bu taze papatya kokusundan koyacağım şimdi. Genelde Bingo'nun beyazı ve kırmızısını kullanıyorum. Bugün şu koltuğun yerini şöyle değiştireyim diyorum ama <laughs> eşim geri gelmez hemen değiştirecek. Eminim adım kadar. Ee, şimdi bunu şey yapacağım. Şuraların bir tozlarını alayım canlar. Kaan bilgi evine gidecek. Ali dışarı gidiyorum dedi. Geldi. Oturuşuna bak, indir bacağını. Toplan. Heh. Şimdi şuraların hemen tozunu alacağım. Ee, daha sonrasında katlanacak çamaşırlarım var. Buraları yapacağım. Bu da burada. Tekvando'dan geldi. O tekvando kıyafetlerinizi katlayıp koyar mısınız?
Için koltuğun kanın o kanın.
Bak yatağın üstündeki kimin? Kaan'ın mı? Güzel konuşabilirsin. Sinirli sinirli değil anneciğim. Dikkat et, düşme. Bir de bu başımıza bela. Şimdi ben buraları sileceğim canlar. Çocuklar oldum mu silinmiyor malum. Kayıp düşecekler, bir şey olacak diye. Şimdi bundan koyayım, mis gibi sileyim yerleri.
Canlar ben şöyle biraz uzandım, dinleniyorum. Toprak acıktım diyor. Birazdan dışarı çıkarız. Ya da evde ne varsa onları yaparım. Paşama ne isterse. Şöyle yerleri falan hep sildim. Televizyonun tozunu falan aldım. Koltuğun yerini değiştirecektim de belki diğer videoda değiştiririm, <laughs> görürsünüz. Ama değiştirdiğimle geri kalacak. Çünkü geri gelmez, eşim kesin değiştirir ya da belki kalır öyle. Tuvalet banyomu yıkadım, saat kaç mı? Daha demin başka deterjan vardı. Şimdi de onu koymuşum. Ay ay bismillah. Akşama da şurayı düzelteceğim. Buraya azaltacağım. O damacanayı kaldıracağım. Yavaş yavaş yapıyorum işte. Of. Şimdi sepetimi alayım da canlarım. Şöyle havluları falan birkaç şey atmıştım, yıkanıyor. Beyazları yıkamıştım. Onları şey yapacağım. Bu deterjanları da getirip buraya koymuşum, Allah beni. <laughs> Şunları da şuradan alacağım. Aslında şuraya bir ayakkabılık şart. Ben burayı düzeltiyorum ama çocuklar tekrar geri bozuyor. Ne yapsın çocuk? Buraları falan hep yaptım. Daha demin var ya, biri kitap arıyor. Biri bir şey arıyor. Biri yüzme şeyini koymuş oraya. Yüzmeleri var toprağın. Yüzmeye gidecek. Şu dolabı alırsak canlar, benim odaya da dolap alırsak şu yastık yorganlar dolaba girecek. Çünkü şu an bu yastık yorganların yeri. Bak Ali çantasını oraya koymuş. Çarşafı çıkartmış. Yatak da değişecek. Bir hayırlısı herifte olsun da. Yani şuraya şey koyuyordum, buraya yastık yorgan. Şu an kıyafetlerle dolu. Yine parfüm mü sıktın sen süslü bebem? Ay bismillah. O yastık yorganlar oradan kalkar. Bakayım. Aferin Ali sana. Boz yatan boz. Hiçbir ev temiz kalmıyor anneciğim. Canlar şöyle çamaşırımı getirdim. Şimdi katlayacağım. Canlar şöyle katladım. Efendim. Ha bak çorabın eşi buraya düşmüş. Şöyle çorapları falan yaptım.
Sen yaramazlık yap bebeğim. Yap annem yap. Ben de sana küstüm bebeğim. Canlar. Şimdi <laughs> burada koyacak yer yok. Bunu da koyayım. İşte koyacak yer olmayınca katlama şekli de şey oluyor. Diğer şekli de şey oluyor. Böyle dursun. Benim bende de fazla kalmamış. Bunlar da minik kızımın ablalayı. <laughs> Şimdi <laughs> bunu koyayım. Dün o gün ütü yapmıştım. Onlar orada kalmış. Şimdi bunları nereye koysam, şu eşimin iş arkadaşını aldıkları. Neyse şöyle şuraya tıkayım. Tık Özlem. Büyük dolap aldım, rahatlarız biraz. Yatak falan. Bakalım. Canlar, Kaan Bilge evinde. E, Toprak'la Ertuğrul'da patates istedi. Şimdi onu yaptım. Bir onlara çorba yapayım güzel. İsterlerse bazen yapıyorum. Yemiyorlar vallahi. Televizyonu kıssan annem. Ali, bir şey diyeceğim. Baban o gün akşam giderken serum takılmadı mı? Kıyafet hep kan değil miydi? Hmm. Kolu damara atmış hep. Ondan sonra kutu kutu ilaç. Bir takipçi demiş yalan mahsus kocanı savunmak için söylüyorsun diye yazmış da. <laughs> Bir şey demiyorum arkadaşlar. Niye yalan konuşayım ki sizlere? Eşim hasta gitti. Biraz daha iyiyim dedi. Bağırsak enfeksiyonum olmuş bilmiyorum. O da zor geçiyor. Ee, ne bileyim <laughs> kim istemiş kapının önüne ateşin. Niye kapının önüne atayım eşimi? O benim hayat arkadaşım. Tamam bazı şeylere yardım etmiyor diye kapının önüne atmak mı gerekiyor? Sen ne yapıyorsun paşam? Yavaş ye. Ha?
Manyak.
Onu mutfağa götürüp lavabonun içine koyar mısın? Orayı da sil annem peçeteyle. Hadi onları da al toprağın oradan. Hadi aslanım dökme, ben de yerleri sileyim. Hı. Tamam. Bu da yüzmeye hazırlanıyor. Çantanı hazırladın mı?
Many.
Çantanı hazırladın mı?
Many, many.
Bana diyor. Beğenirler tamam. Hadi götür onu koy annem. Aferin.
Kaç oki
Bizimki yüzmeye hazırlandı. <laughs> Canlar. Ali de başım ağrıyor uyuyacağım dedi. Odaya geçti. Kaan da Bilge evinden gelir. Sonra Kaan'ın da yüzmesi var. Ben bugünlük böyle videomu sonlandırayım. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın de.
Kaç açayım?
Like atın, beğeni atın, abone olun. Beni seviyorsanız de. Oğlum resmini niye yırtıyorsun? Hoşça kalın can. O resmini verir misin, okul resmini? Aferin sana.